Çok kötü bir kaza. Beş araba birden vurdu. Elektrik direğine birden vurdu. Yer İzmir, Buca gelir. Burada aşırı bir sesten dolayı hemen çıktık. Bir tane Mercedes tam buradan üç tane arabaya. Bu bir, bir tane önde iki arabaya, bir de öbür araba. Üç tane arabaya birden vurdu. En sondaki arabayı duvara duvara yapıştı, öyle durdu. Öbür araba da fırladı öbürünün önüne. Adam aşırı alkollüydü. Aşağı yukarı otuz yaşlarında falandı. Ee, biz adamı arabanın içinden çıkardık. Arabanın içinden çıkardık, uzattık. Adam biraz nefes aldı. Sonra adam bıraktık. Yani olay yerine kaçtı. Biz gittik, yakaladık, getirdik. Ee, ondan sonra trafik polisini çağırdık. Ambulansı çağırdık. Ee, adam ama aşırı alkollüydü yani.
Ben zaten kapıdan çıkarken e, baktım bir şeyler var, sıkıntılar var orada. Adam B M W ile bir, iki, üç tane araba, arabayı ilk önce zaten duran bu, bu araba sürüklemiş. Adam içinde sıkışmış zaten. Ben ve iki tane arkadaş vardı. Biz çıkarttık. Çık-, zaten çıkarttığımız zaman da bir kaşı yarıktı arkadaşın. Şey yaptık. Başını biraz kaldırdım. Sonra biraz kendine geldi, kaçmaya başladı. Kaçmaya başlayınca biz yakaladık, getirdik. Ambulans geldi. Ondan sonra ambulansa koyduk. O gitti o. Zaten diğer arabalar da bayağı sıkıntılıydı. Beş tane arabayı, yani üç tane arabayı sürüklemişti. Dört direğe çarpmıştı. Ee, ondan dolayı da diğer arabalarla birlikte de zaten, e, bizim arabalar da, bizim araba da zaten burada, bizim araba da hasar gördü.